Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Ben de çok iyiyim. Bugün Karaman'dayız. Karaman yeraltı şehirleri, mağaralar ve inanç merkezlerine sahip bir şehirdir. Biz de bugün bunları görmeye geldik. Hazırsanız beraber bakalım. Otogardan çıkıyoruz. Şimdi şehir merkezine doğru bakalım nasıl gideceğiz. Merhabalar, kolay gelsin. Şehir merkezine nasıl gidebiliriz acaba?
Araçla mı yaya mı?
Dolmuşlar gidiyor mu? Dolmuş falan gidiyor. Buradan mı kalkıyor? Tamam. Tamam. Teşekkürler. Kolay gelsin. Hadi bakalım. Şu bekleme salonuna bir sorayım. Yabancısı olduğumuz için soruyoruz. Sora sora Bağdat'ta buluruz. <laughs> Dolmuşa bindik. Şimdi merkeze doğru gidiyoruz. Alır mısınız? Teşekkürler. Oh. Güzel bir hava var dışarıda. Karaman'ın tam ortasındayım. Nasrettin Hoca Konya için dünyanın ortası burası dediği gibi. Bu arada askerliği Konya'da yaptım. İnşallah bir gün Konya'ya da gideriz. Orada anılarımızı tazeleriz. Yan yana iki cami. İkisini de merak ettim ve niye ikisi de birbirine bu kadar yakın sizlere de göstereyim. Bu birincisi. Bu da ikincisi. Hemen oraya gidelim. Hadi bakarız. Caminin arkasında böyle mezarlar var. Cami de burası. Kimlerin mezarı bilmiyorum. Hiçbir yerde herhangi bir bilgi de yazmıyor. Ama merak da etmiyor değilim. Bir yerde bir bilgi yazıyorsa tabii ki bunu paylaşırım sizlerle. Arkadaşlar burası Aktekke Camii ve Mevlana'nın annesinin mezarı buradaymış. İçeri girip bir bakalım.
Ayıp olmasın diye içeride sesimi çıkaramadım. Ne olursa olsun her zaman inançlı olun. Caminin önünde yaklaşık 348 yaşında olan bir ağaç var. Şöyle gösterelim. Şimdi çarşıya doğru gidiyoruz. Bayağı da kalabalık bir şehir. Değil mi? Şöyle. Güzel bir havası var buranın. Küçük, sessiz görünüyor ama baya bir kalabalık. Şaşırdım doğrusu. Çünkü Karaman'ın ismini çok çok az duyuyorum. O yüzden kimsenin olmadığı bir şehir sanıyordum. Öyle değilmiş. İlk defa gelmeme rağmen hiç yabancılık çekmiyorum. Ama bir çay içseydim iyiydi. Şimdi esnaf çay evinde bu kalabalıkta halkla beraber bir çay içmeseydim kesinlikle olmazdı. Çünkü her zaman halkın içinde yemek içmek çok lezzetli oluyor. Ben de bu lezzeti denemek istedim. O kalabalığı göstereyim.
Evet, çayımızı içtik, yakıtımız doldu. Artık halay bile çekebiliriz. Bak çekiyoruz. Harikayız, harika. Eğlenmek güzel bir şey. Aa, ne güzel bir şelale. Camdan su akıyor. Kent Kültür Müzesi'nin önündeyiz. İçeri bakalım neler var. Yapısı çok güzel. Bir de içeriye bakalım. Loco. Oo, selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Nasılsın terzi kardeş? Güzel eşyalar var. Bir de bu tarafa bakalım. Ah, bu da berberimiz. Berber, beni tıraş edebilir misin acaba? <laughs> Beni tıraş edebilir misin acaba? Bu da en sevdiklerimden. Eski muhtar saati mi, cep saati mi diyorlar. Yaz Katip. 30 Kasım 2025. Şu an Mersin Karaman yolundayım. Gökyüzü cennet akıyor. Yol kenarı sarı, yeşil birbirine karışmış ağaç yapraklarıyla dolu. Plastik bardakta çay içiyorum. Saat tam 12.50. Koltuk numaram 2 ve cam kenarında oturan bir kadın var. Ne kadar güzel olduğunu camın yansımasından fark edebiliyorum. Yağmur taneciklerini saymaya çalıştığı nefes alışverişinden anlıyordum. Belki de bir türkü mırıldanıyordu. Bir süre sonra yağmur durdu, yol bitti ve o güzel kadın gitti. Aa, güzel.
Başka bir şey var mı burada? Ha, bir de burası var. Müzeyi de gezdiğimize göre başka keşiflere çıkabiliriz. Burası da Karaman Müzesi. Sanırım kapanmasına 8 dakika var. Bir bakalım, girebilirsek içeri girelim. 17'de kapanıyor çünkü. Yine de bir şansımızı deneyelim. Kapandı mı? Ha, teşekkürler. Yetişemedik. Hiç 2 dakika bile göremez miyiz? Valla. Tamam, teşekkürler. Yetişemedik ya, kapandı. Sorun değil, sağlık olsun. Bugün de <laughs> hiçbir yere yetişemiyoruz nedense. Neden acaba? Neden acaba? Ama sorun yok, keyfimiz yerinde. Şimdi bir de kaleye bakalım. İnşallah bu sefer geç kalmayız, kale açık olur. Kaleyi de görmezsek zaten hiçbir şey görmemiş oluruz. Burayı tarif ettiler bana. Umarım yanlış anlamadım. Kale burası mı daha? Görünürde bir şey yok. <laughs> Yanlış mı anladım acaba? Yo. Burayı gösterdiler. Bakalım. Sanırım doğru yoldayız çünkü yokuş çıkıyoruz. Yokuş çıkıyorsak demek ki kaleye gidiyoruz. <laughs> Çünkü kale her zaman tepede olur genelde. Bakalım. Burası ne böyle? Camlar falan kırık. Oh. Güzel bir yere benziyor. Ha. Sanırım kaleyi gördük. Tamam. Kaleyi gördük.
Bakalım bu kalede farklı bir şey var mı? Farklı ne olabilir ki? <laughs> Kale kaledir işte. Ama yine de gelmişken bakacağız tabi. Dışarıdan şöyle görünüyor. Kız arkadaşı olan buraya gelsin. Buluşmak için iyi bir yer. <laughs> İnşallah açıktır. Üstünde kilit yok. Kilit yok. Bakalım yine de. Aa, kapalı ya. Sevgili Karaman halkı, biz size misafir geldik. Sizler kapıları kapatmışsınız. Boldu mu şimdi ya? Ne yapacağız? Sorun değil. Her zaman diyoruz. Bir kapı kapanıyorsa bir kapı açılıyordur. Açılan kapı da güzel oluyor. Ben buna inanıyorum. Bir de Yunus Emre Türbesi var. İçeri girebilirsek gideriz. Bir duamızı okuruz herkes için. Sanırım buradan gireceğiz. Ben bir içeri gireyim. Bismillah. Şöyle 4 tane duamızı okuduk. Bismillah. Allah bizi affetsin. Doğum 1238, ölüm 1321. Artık çıkabiliriz türbeden. Duamızı da okuduğumuza göre. Oh, çok şükür.
Kedicik. Kedicik. Burada da kedicik var bak. Bak gel. Gel kedi bak. Bak buraya. Bak buraya. Sen ne kadar tatlısın. <laughs> Sevmemi istemiyor kedicik. Türbeyi gördük. Bir de caminin içine bakalım. Bakmadan olmaz. Gerçekten bir insan yüzü. Videonun başında da anlattığım gibi inanç merkezine sahip bir şehir olduğu için türbeleri, camileri geziyoruz. Umarım sıkılmıyorsunuz. Çünkü ben hiç sıkılmıyorum. Eğlenerek, severek geziyorum. Görmediğim yerleri keşfetmek bana her zaman mutluluk veriyor. İnşallah. Amin inşallah. Teşekkürler. Teyze hemen dua etti bana. Sesimi duydu. Teşekkür ediyorum kendisine. Burası da Nefise Sultan Medresesi ama sanırım burası da kapalı. Evet. Kilidi vurmuşlar. Günlerden pazar günü olduğu için sanırım her yer kapalı. Üzgünüm. Ama şöyle uzaktan gösterebilirim size. Şoför siz misiniz? Merhabalar, nasılsınız? Taşkale'ye kaç liraya gidiyorsunuz acaba?
Taşkale muhtemelen 50-55 kilometre falan.
Aha.
2000 lirayı geçer ama 2000 lira falan.
2000.
Evet.
Ha, tamam abi, teşekkürler.
Çok mu?
Ha, çok çok fazla geldi, evet.
Ne zaman gideceksiniz?
Valla gitmek istiyorduk da çok bayağı bir fazla.
Yani gidip kalacak mısınız orada, geri gelecek?
Yok, geri gelecektik.
Geri gelecek.
Aha, evet.
Yani bekleyecek zaten şey.
Anladım abi, teşekkürler. 2000 lira çok fazla. <laughs> Çok fazla 2000 lira Taşkale. Merkezden Taşkale'ye, Taşkale'yi görmek istedim ama sanırım nasip olmayacak.
Burası Taşkale mağaraları. Gidemediğim için ancak böyle gösterebilirim size. Özel aracımız yoktu. Şehir içi araçlarla çalışmıyordu. Evet arkadaşlar, sabahtan beri geziyoruz. Karnımız baya bir acıktı. Bakalım buraya ait bir yemek varsa, buraya özgü bir yemek varsa yiyeceğiz. Yoksa başka bir şey yiyeceğiz. Bakalım. Hala geziyoruz. Gez gez nereye kadar? Gezmekle biter mi? Tabii ki bitmez. Gezmeyi seviyoruz. Yaşamayı seviyoruz. İnsanları seviyoruz. Eğlenmeyi, gülmeyi seviyoruz. Pazar günü oldu, hiç de aklımda değildi ya. Her yer kapalı. Buraya özgü calla diye bir yemek var. Onu yemek istiyorum ama her yer kapalı. Şöyle bir karşıya geçeyim. Evet arkadaşlar, calla yemeğini bulamadık. Pilav üstü köl. Deneyeyim bakalım nasıl bir şey. Gerçekten çok lezzetli. Pilav üstü soslu tavuk diyebiliriz yani. Çok güzel, çok beğendim. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yemeğimizi Govala'da yedik. Gerçekten çok şirin, çok tatlı bir mekandı. Çok da temizdi, hijyenikti. Bu şehirde başka bir şey fark ettim. Hem şaşırdım hem de çok sevindim. Yayalar karşıya geçmek istediği zaman araçlar hemen duruyor. Bu da beni çok mutlu etti. Demek ki medeniyet burada üst düzeyde. Videoyu da burada kapatacağım sanırım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum.